Ve biz bu rakamları duyduktan sonra tam iki hafta boyunca herkesle görüştük. En son geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmede şunu söyledim. Geçen hafta Rize'de memleketinizdeydim. Çaya verilen fiyat on yedi lira, maliyetin üç lira altında. Buğdaya verilen fiyat dokuz lira yirmi beş kuruş, ziraat odalarının hesapladığı maliyetin iki buçuk lira altında. Yarın fındık gelir, üzüm gelir, diğer ürünler gelir. Ama çiftçiye bu hesap doğru gelmez. Bu hesap tutmaz. Bu borçlar ödenmez. Bu iş böyle yapılmaz. Çiftçiye bunu yaparsanız bu memleketin beli doğrulmaz dedim. Mutlaka, mutlaka taban fiyatların maliyetlerin çok üzerinde makul bir karla belirlenmesi lazım. Desteklemelerin zamanında verilmesi. Bugün madem ki böyle bir taban fiyat açıklandı, hiç değilse kilo başına dört lira destekleme verilerek bu fiyatın telafi edilmesi ve buğdayın gerçekten para kazandırması için çocukları okutması, karınları doyurması, borçları ödemesi için buğday fiyatının on beş lira olması lazım. on beş lira olması lazım. Bakınız, Türkiye kişi başı yıllık ekmek tüketiminde iki yüz kiloyla dünya birincisi. Bu bir realite, bu bir gerçeklik. Bunun bir sebebi alışkanlıklarımız ama önemli bir sebebi de yoksulluğumuz. Ekmek garibanın katığı ve ekmek fiyatları bu Türkiye'nin en önemli meselelerinden bir tanesi. Bugün buğdayın ekim alanları bin dokuz yüz doksan sekizde dokuz nokta sekiz milyon hektarken bugün altı nokta sekiz milyon hektara geriledi. Yani yirmi beş yıl geçti, Nüfusumuz yirmi beş milyon arttı ama buğday tarımı yaptığımız alan üç milyon hektar azaldı. Bakın üç milyon hektar alan ne demek? beş tane Tekirdağ demek. beş Tekirdağ büyüklüğünde toprağımız yirmi beş yıl öncesine göre daha az buğday ekiliyor. Oysa nüfus arttı, boğaz arttı, ihtiyaç arttı. iki bin iki yılında altmış yedi milyon nüfusumuz vardı AK Parti iktidarı geldiğinde ve o tarihte yirmi milyon ton buğday üretiyorduk. Şimdi nüfusumuz seksen dört milyon, yine yirmi milyon ton buğday üretiyoruz. Ama o günden bugüne kırk sekiz milyon ton buğday ithal ettik. Türkiye kendi kendine yeten, kendi karnını doyurabilen bir ülkeyken şimdi buğdayı bile, samanı bile ithal eden bir ülke haline geldi. iki bin yirmi üç yılında geçen sene on bir nokta yedi milyonla Cumhuriyet tarihinin en yüksek buğday ithalatı gerçekleşti. Şöyle bir düşünün, on bir nokta yedi milyon ton buğdayı ithal etmek yerine o buğdayı iç piyasadan karşılamak, o parayı size vermek, destekleme yapmayı tercih etseler beş Tekirdağ büyüklüğündeki alan buğday ekilebilir, herkes para kazanabilir, memlekette boşu boşuna dünyanın parasını kaybetmezdi. Maalesef Trakya'da tarım geriliyor. Gayri safi milli hasıla içinde tarımın payı Adalet ve Kalkınma Partisi geldiğinde yüzde on üç nokta dokuzdu. Oysa bu sene altı nokta üçe geriledi. Yani esas, esas bütün paradan yüzde on dördü tarıma giderken şimdi yüzde altısı tarıma gidiyor. Ekmeklik buğdayın taban fiyatını yüzde on ikilik artışla geçen sene sekiz yirmi beşti, dokuz yirmi beş yaptılar. Makarnalık buğdayı yüzde on birlik artışla on yirmi beş yaptılar. Arpanın zammı ise yüzde üç buçukla sadece yedi lira elli kuruş oldu.
Eskiden taban fiyatları başbakanlar açıklardı. Tarım bakanları açıklardı. Benim memleketim Manisa'da, benim memleketim Manisa'da e, gelirdi Tarım Bakanı ya da Başbakan Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Turgut Özal, Allah hepsine rahmet eylesin. Milletin gözünün içine bakardı. Aha böyle otobüsün üstüne çıkardı. Milletin gözünün içine bakardı ve tütün taban fiyatını açıklardı. Üzüm taban fiyatını açıklardı. Millet beğenirse kasketi alır, havaya atardı. Gazeteler havadaki kasketin fotoğrafını çekerdi. Taban fiyat beğenildi, kasketler havada diye. Oradan gülü oynaya dağılınırdı. Yok, fiyat yeterince iyi değilse alırdı çiftçi kasketini yere çalardı. Bu sefer yerdeki kasketin fotoğrafı çıkardı. Fiyat beğenilmedi denirdi. Hafta içinde fiyata ilave düzenleme yapılırdı. Çünkü o günküler devlet adamıydı. Gözünüzün içine bakarlardı. Ecevit bakardı gözünün içine. İnönü bakardı gözünün içine. Fiyatı onlar açıklardı. Şimdi gecenin on bir buçuğunda tweet atıyorlar. Tweet atarak fiyat verenlerin mazot yüzde yüz on artmışken, gübre yüzde otuz beş artmışken, bütün masraflar ikiye katlamışken, buğdaya yüzde on zam verenlere, bunu da tweet atarak söyleyenlere yazıklar olsun. Bakın geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz günlerde dedim ki bu fiyat üreticiyi güldürmez ağlatır. Tuttu birisi dedi ki bu fiyat iyi fiyat, para kazandırır. Bu fiyat eskisinden iyi. Ben diyorum yirmi yıl önce buğday para kazandırıyordu. O diyor ki hayır. Şimdi Hayrabolu'da gelin bakalım bir hesabı birlikte yapalım. Her hesap şaşar, bir hesap şaşmaz. Hangi hesap şaşmaz?
Altın hesabı şaşmaz. Bakın şimdi buradan bütün Türkiye'ye ilan ediyorum ki iki bin beşte bir ton buğday dokuz buçuk kilo çeyrek altın arıyordu. Hesap ortada. Bir ton buğday dokuz buçuk çeyrek altın alıyordu. Bu açıklanan fiyatla bugün bir ton buğday sadece iki buçuk çeyrek altın alabiliyor. Yani, yani bir ton buğdayı koy önüne, içinde yedi tane çeyrek altın kayıp. Her bir Trakyalı'nın, Tekirdağlı'nın, Hayrabolu'nun bir ton buğdayının içinden yedi tane çeyrek altın çaldılar. Alnınızın terini çalanlara, evladınızın rızkını çalanlara ve bunu reva görenlere yazıklar olsun. Hakkınızı hep beraber arayacağız.